Ateş ve su ikinci haritaya başlıyoruz. Ben yine su olacağım.
Ben de ateş olacağım.
Başlat. İlk bölümde biraz zorlanmıştık. Bakalım ikincide ne kadar gelişmişiz.
Bence gittikçe daha kolay geçeceğiz.
Story! <laughs> Ben tutuyorum ya.
Bir an yarıştığımızı sanmıştım.
Burada ikimiz aynı anda hareket etmeliyiz. Yoksa düşeriz.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Hadi be.
Eyvah.
İşte bundan korkmuştum tam da.
Hemen retreat'i diyorum.
Ateşi asite attık. Yok oldu. Başlat.
Bu sefer de olmazsa tekli deneyelim bence. Aa.
Hadi. Başla. Koş, ben tutuyorum.
Bırak.
Tut orayı.
Burası da bende.
Oo, koş koş koş. Aa, ben karakterleri şaşırdım.
Aa.
Tekli denemeye gerek yoktu ya. Tamam, başlat bir daha. O zaman ilk giden zıplasın, ikinci de ondan sonra ayarlasın kendini.
Bu sefer olacak.
Koş.
Bence de bu mantıklı.
Geliyorum story'e.
Hop gel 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 gel.
Koş koş koş. Zıpla.
Zıpla sen zıpla geç. Evet bu daha iyi oldu.
Koş.
Geliyorum. Gel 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 gel.
Koş. Bence yeterli süreyi kazandık.
Bence de başardık bu sefer.
Oo, ikinci bölümde tamamladık. Bundan sonra üçüncü videoda görüşürüz.